Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde Miramar'da oynuyoruz ve San Martin'deki şu binalara düşeceğim. Bu binaların lootlaması biraz daha kolay ve çok fazla ayak altında değil. Yani ani baskınlara karşı biraz işe yarar bir bina. Buraları lootlayıp şuraya doğru, şu büyük binanın tepesine doğru çıkmayı planlıyorum. Bakalım gelen olacak mı? Miramar'da zaten diğer Erangel map'ine göre daha az çatışma oluyor. Sebebi çok daha fazla lootlanacak alan var ve insanlar dağılıyor. Hani çok bir beklenti içerisine girmedim Miramar'a. Sadece bir değişiklik olsun diye girdim. Ama kask gücü de bulduk vallahi, güzel. Şimdi millet nereye düştü? Bunu bir anlamamız gerekiyor. Bu binada bir kardeşimiz var. Üst katta aynı. Şu an bu <laughs> VAK sesi DLive'ın bildirim sesi. Zaten bir önceki videoda söylemiştim. DLive'ı takip etmeyi unutmayın diye. Oradan geliyor. Onu ben bir kapatayım ya, dur. Nerede bu? Aha. Tamam. Onu da aldık. Karşıda var bir kişi. Çantada yer yok ya. Şansa bak. Nerede o karşıdaki eleman? GG bro. Kendine iyi bak. Bunu da alabileceğim ne var? Kit istemiyorum. El bombası istiyorum. Süpresör. Bu olabilir. Mermi de istemiyorum. Güzel, başka bir şeye ihtiyacım yok. Meselerle vuramam ki ben o adamı ya.
Yok, ben SLR'la onu vuramam. Bu oyun biraz zorlu geçecek, ona benziyor. O yüzden mutlaka lazım o silah bana. Kaçma lan. Oyundaki herkeste de kar var, ben hariç. Ha, sık sık vurursun. Avuk mu aldın lan sen? Ne aldın? Ya senin gibi silah var ya. Kullanamıyorum. Beceriksizim bu konuda. Oh be. Headshot yedik ama indirdik sonunda adamı. Sabit dur. Sabit dur. Acele ettim. Çok acele ettim. Oğlum. Fena dojluyor ama ha. Oo, hop. Nereden sıkıyor? Abi şu buggy'yi güzel öldürdük de. Şuradaki sıkanı göremedim. Hacı şuradaki sıkan nerede? Nereden sıkıyorsun lan? Evden sıkmıyorsundur herhalde. Tamam hadi bunu da bir şekilde anladık. Şuradan sıkan bir kanka var bize. Nerede o? Evet, görmedim. Ama o beni gördü. Kaç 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 kaç. Hiçbir şekilde göremiyorum. Gördüyseniz bir yazın abi. Yorumlara yazın. Ben göremiyorum o adamı.
Adam iyi vurdu yalnız. Ben de ona bir tane yedirdim. Anlamaya çalışıyor şu an benim nereden sıktığımı. Kit basmadan vurayım bir tane. Evet. Bunda da biraz beceriksizlik. Bunu da kabul ediyorum. Oğlum acaba şu evlerden falan mı sıkıyor bana? Seyfi attı. 8 killim var. 14 kişi kaldı. Benim şuradan bir kill daha almam gerekiyor. Oradaki bir kişiyi vurdu sniper'la. Başka kimse de kalmamış olabilir. Gidelim bakalım. Evet, 20 saniye var. Bu gaz iyi vuracak. Drop'a geldik de var mı? Aha, altta biri var lan. Deponun içinde birisi var. Güzel. Hemen drop'u çekelim. El bombası atıyordu abi. Oğlum adamın dibinde patladı lan. Ya sabır. Göremiyorum ikisini de.
Oğlum solda biri var. Solda. Sen bana sıkıyorsun da solda biri var. Aha. Nerede lan bana o sıkan? Ya yat yere yat. Heh. Bas şunu. Bir tane şu önümde var. Bir tane de şu sağdan sıkan var büyük ihtimal. Ama önümdeki nereye gitti onu bilmiyorum. Gördüm tepede. Aha, o da koşuyor. Ben de koşuyorum. Ya bana sıkın abi. Hepiniz durun bana sıkın, olur mu? Başka kimseye sıkmayın yani. Ayıp. O diğer sıkanı da göremiyorum. O nerede? Gördüm, solda biri var. İkisi farklı farklı noktalardan sıkıyor kanka ya. Böyle bir şey yok ki. Neyse. Biraz değişiklik olsun dedim. Bir Miramar'da takılalım dedim. Yine birincilik alamadık. Bir önceki videoda da alamamıştık sanırım. Hatırlamıyorum. Bunu hangi video, hangi tarihte çektiğimi hatırlamıyorum. Yani ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum. Neyse, hep birincilik olacak diye bir şey yok. 12 kill aldık. Bence güzel bir oyundu. Sonunda biraz şanssızlık yaşadık ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.